Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dictators No Peace Countryballs'a devam ediyoruz. Ve, bu, ve bugün final abi. Artık final bölüm. Hemen ülkelerimizi fethedelim. Evet, şu anki şu an dost ülkeleri fethedeceğiz. Bunu diyeyim. Çünkü mecburuz yani. Dünya fethi için dost ülkeleri de fethetmemiz gerekiyor. Şimdi o yüzden bakalım hangi ülkeyi fethetsek. Şu Pakistan'a bakalım. altmış canı var. Biz de altmış yapalım abi. Hemencik. Tamam. Şimdi saldıralım. Bakalım ne olacak. Evet. Geldik şimdi. Şu an dünya fethine az kaldı bu arada. Bakın neredeyse tüm dünyayı fethettim. Belki bugün bugünkü video kısa da olabilir yani. Ne bileyim, bilmiyorum. Açıkçası. Ve bugün cuma, onu diyeyim. Hayırlı cumalar. Gençler inşallah depremler biter. Ee, iyi haber yirmi Şubat'a kadar tatil zaten. Kötü haber de hep deprem oluyor. Yani hep deprem oluyor zaten. Neyse gençler. Şimdi e, bakalım. Azerbaycan'ı en son fethedeceğim. Türkmenistan, Kazakistan. Hangisini fethetsem? Kazakistan'ı fethedeceğim. Ezan okunuyor. Aziz Allah. Zaten oyunun sesi kapalı olduğu için bir sıkıntımız yok. Aziz Allah diyelim. Namaz kılan arkadaşlarımıza da Allah kabul etsin. Depremde enkaz altında kalan insanların da Allah yardımcısı olsun. Amin. Hadi bakalım. Artık Azerbaycan'ı da fethedeceğiz. Özbekistan'ı da, Türkmenistan'ı da. Evet, koskoca dünyayı fethediyoruz. Dost ülkeler bana hakkını helal etsin. Dost ülkeler bana hakkınızı helal edin. Sizi seviyorum. Sizi fethetmek istemezdim. Ama dünya fethi yapıyorum. O yüzden yapacak hiçbir şeyim yok. Sapa sağlam çıktım savaştan sonra.
Tamam, bayağı para var şu an benim. Azerbaycan niye bu kadar şey güçsüz yapmış? Şunlar falan sıfır abi. Lan kaybetmek sandım ben de birden. O kazanmak yazısını kaybetmek diye okudum birden. Neyse. Şimdi gelelim buraya. Evet, Türkmenistan. Türkmenistan'ı fethedeceğiz. Ondan zaten bugünkü videomuz biraz kısa olur. Yani çünkü dünya fethi artık yani bitiyor yani şu an artık oyun bayağı neredeyse çok fazla ülke fethettik. O yüzden video kısa sürecek diye biliyorum. on beş dakikadan kısa sürecek. O yüzden videoyu erken bitireceğiz bugün. Evet, şimdi. Vallahi eğer bugün olursa oyuna tekrardan Azerbaycan'la başlamayı düşünüyorum. Evet. Şimdi gelelim Azerbaycan'a. Azerbaycan, hakkını helal, hakkını helal et. Üzgünüm, seni fethetmek zorundayım. Çünkü bu zaten bu sadece oyun. Onu diyeyim. Vallahi tek ülke o kaldı. Ondan sonra dünya fethi bitiyor. Hadi bakalım. Dünyayı fethediyoruz yani. Hadi bakalım. Aziz Allah, Allah. Evet. Dünya fethi bitti. Tamam. Artık dünyayı fethettik. Bir sıkıntımız yok. Koskoca dev gibi dünyayı fethettik abi. Dur lan. Aa, Trinidad ve Tobago. Gençler çok özür dilerim ya. Öyle orada bir tane ülke varmış. Orayı fethetmeyi unutmuşum. Oğlum nerede o ya? Hemen onu bulayım abi. Biraz beklerseniz sevinirim. Evet gençler, geldim. Ulan burası dünyanın en küçük ülkesi resmen lan. Dünyanın en küçük ülkelerinden birisi. Gözükmüyor bile lan. Baksanıza şuna. Buradan bakınca gözükmüyor resmen. Ben görmedim burayı ha. Gençler özür dilerim. Ama olsun, yine de kısa sürecek yani. Oo, kendinizi tüm zamanların en büyük diktatör, diktatörü olarak düşünün. Tüm dünyayı fethettiniz. Gençler çok güzel yani. Biz tüm dünyayı fethettik. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Evet abi. Başka bir fethetme, fethetmediğimiz bir yer var mı? Ona göre şey yapacağım.
Zaten fethettik abi. Her yeri fethettik. Bakalım. Tamam, her yeri fethettik. Endonezya'da para para almayı unutmuşuz. Oradaki paraları alalım. Endonezya burada, tamam. Tamamdır. Başka ülke var mı abi? Başka al, al, unuttuğumuz. Bakalım. Aa, Belçika'da Belçika varmış. Oradaki paraları almayı unutmuşum ben lan. Bazılarını tabi. Ba unutuyoruz bazen. Aa, Belçika burada, tamam. Nerede? Burada. Tamam. üç yüz yetmiş. Başka ülke daha var. Bunu da bakalım. Ee, nerede? Yok mu lan? Bir tane olması lazım. Vallahi. Bek. Neyse, e, neyse gençler, şimdi ülke bulmakla uğraşmayalım. E, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. E, iyi kanalıma da abone olmayı, videoma da like atmayı unutmazsanız sevinirim. Aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki sefere Azerbaycan'la başlarız. Şimdilik görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.